Borsa açısından bakarsak 5000'in üzerinde kaldığı sürece Borsa İstanbul'un teknik olarak yukarı devam edeceğini, hatta şu 5300'deki direnci zorluyoruz. Orayı da geçtiğimiz zaman 6000'e kadar ben fazla bir direnç kalmadığını düşünüyorum. Ama o son rallinin içerisindeyiz. Yani bir 5. dalga hareketi bu. Bu hareket böyle beklediğimiz gibi hızlı da giderse ondan sonra da oralardan çok ciddi bir düşüş ihtimalini görüyorum. O açıdan böyle uzun vade değil de kısa vadeli hareketlere oynayarak işte gıda sektörüne, savunma sanayine, işte gayrimenkul sektörüne filan biraz daha yatırımların fazla para basılmasının önümüzdeki günlerdeki biraz serseri paranın biraz borsaya pay almasıyla özellikle organize haliyle hareket etmesini bekliyorum. Ama ondan sonraki döngüde de maalesef bu tüm konuştuğumuz konuların bir anda önümüze ani şekilde, ani ve ters şekilde gelme ihtimallerini ciddi anlamda görüyorum. Teknik analiz de bazen önden sinyal verir. Özellikle Elliott dalgalarıyla baktığınız zaman bir beşinci dalga hareketi evet, ama ondan sonra kısa bir beşinci dalga hareketi olacak muhtemelen. Ondan sonra da bu karamsarlıkları fiyatlamaya başlayacağımız günler gelecek gibi gözüküyor bana.